Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerinde olsun. Cumamız mübarek olsun. Değerli cemaat, bugünkü sohbetim kumar üzerine. Yılbaşına da geliyoruz. Piyango, Süper Toto, Loto, okey oynamak, iskambil kartıyla oynamak, bilmem elli iki oynamak, şu bu gibisinden inşallah sohbetimiz akıcı olacak. Ayet ve hadislerle giriş yapacağız inşallah. Biz çok güzel dinleyip hayatımıza tatbik etmeye bakalım. Hoca güzel konuştu, hoca süper konuştu, helal olsun hocaya demeyin ama hayatınıza koymaya bakın. Ne koparırsanız, ne anlarsanız kardır. Değerli cemaat, kumar nasıl sonuçlanacağı önceden belli olmayan bir şeydir. Kumar meysirden geliyor. Kur'an'da yusur kökünden gelmiş, kolaylıkla mal çarpıtmak anlamına geliyor. Ben kolay bir şekilde kazanayım, oturduğum yerden para aksın demektir kumar. Kumar Allah'ın sevmediği ve meleklerin lanet ettiği bir iştir. Çoğumuza biz kumar dediğimizde insanlar diyor ki hocam doğrudur, haramdır, ama gülerek, eğlenerek, coşarak sanki hiçbir şey yokmuş gibi kumar diyor. Zina dediğinde o hocam zina diyor, kendini sakındırmaya çalışıyor. İçki öyle ama kumar dediğinde hoş geliyor insana. Kumar hocam doğrudur, haramdır, ne yapalım diyor. Yok öyle bir şey. Birazdan göreceğiz ki Maide suresi doksanıncı ayette Yüce Allah Celle Celaluhu içki ile kumarı aynı ayete koymuş. Beraberdir. Ha içki içmişsin, ha kumar oynamışsın. Ha zina yapmışsın, ha tefecilik yapmışsın, ha faiz çekmişsin. Aynı büyük günahlardandır. Bunlardan sakındırılmamız lazım. Kumar insana yaratıcısını unutturan bir şeydir. Kumar masasına oturan bir kişi namaz aklına gelmez. Allahu Teala aklına gelmez. Niye? Onun verdiği hırsı arkadaşının malını gasp etmek hırsızlıktır zaten o. Ortaklaşa hırsızlık yapmaktır kumar. Masada oturuyorlar, kim kimin malını gasp edecek diyor. Kim kimin evini yıkacak diyor. Zaten bugüne kadar muhakkak belki çoğu örnek etrafınızda da vardır. Bugüne kadar kumardan kazanan olmamıştır. Bir gün kazanan ertesi gün kaybeden oluyor. Demek ki kazanan yok kumarda. Kumar toplumu perişan eden, aile bireylerini birbirine düşüren, dostları, akrabaları birbirine düşüren iğrenç bir şeydir kumar. O yüzden bizim kumardan uzaklaşmamız lazım. Kumar insanı namazdan alıkoyan, insanı tembelleştiren bir şeydir. Masada oturayım, Tembellik değil mi? Diyorsun ki niye ya kumar oynuyorsun? Ya hocam bakın buraya dikkat edelim. Hocam ne olacak? Bir çayına oynuyoruz, bir pişmaniyesine lokumuna oynuyoruz. Dercesine alay etmeye çalışıyor. Küfre kadar yolu var. Kafirliğe kadar yolu var Allah muhafaza. Niye? Çünkü Allah'ın haram kıldığı bir şeye onun hoşuna gidiyor, dalga geçer gibi, Allah'ın ayetiyle, diniyle dalga geçer gibi kelimeler kullanıyor. Farkında veyahut da farkında değil. Kendine dikkat edeceksin kardeşim. Bir kuruşuna dahi olsa, bir kağıt parçasına dahi olsa haramdır. Kesinlikle. Kumar ne dedik? Kazanılan ya da kaybedilen bir şeydir. Orada o zaman kumar oluyor. Bundan uzak duracağız. وَلَا تَقُولُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتُدْلُوا بِهَا. Bakara suresi yüz seksen sekizinci ayetinde Yüce Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, aranızda mallarınızı haksız sebeplerle ve batıl yollarla yemeyin. Biz öyle yapıyoruz. Dostum dediğimiz, kardeşim dediğimiz, amca dediğim, dayı dediğim, halo dediğim, dedu dediğim insanla masaya oturuyorum ama onun malını gasp etmeye çalışıyorum. Onun evini yıkmaya çalışıyorum. Ben kaybetmeyeyim. Çünkü kim ister ki kaybetsin? Masada oturan da hırslı bir şekilde kardeşidir, kuzenidir, köylüsüdür, akrabasıdır. Hiç umurunda bile değil. Oturmayacaksın masaya diyor. Onun malını çalmaya bakıyor. Hırsızlık yapmaya çalışıyor. Ortaklaşa hırsızlıktır kumar. Kumarda kazanılan yoktur. Yasak ve günah olması bakımından içki ile kumar arasında dedik ki hiçbir fark yoktur. Ha içki içtin ha kumar oynadın dedik. Aynı şeydir. İçki içen hocam elhamdülillah bizim köyümüzde içki yok. Bizim toplumumuzda içki yok. Bizim ailemizde içki yok ama kumar var. Ne yapalım? Kumar içkiden daha mı aşağısıdır? Yok. Aynı şey. Aynı şeydir. Ve kumar oynayanların yanında oturulur mu hocam? Kesinlikle selam bile verilmez. Masada kumar oynadığını bildiğin halde orada oturuyorsan sen de o güne ortaksın. Masada kumar oynanıyor, biz sobanın yanında çay içelim. Kesinlikle olmaz. Ben demiyorum. Birazdan Nisa suresi yüz kırkıncı ayeti size okuyacağım. İlerleyelim onu biraz okuyacağım. Cemaat tam gelsin, herkes farkına varsın. Biz farkında değiliz. Hocam ben karışmıyorum, bana ne hocam? Yok öyle bir şey. Orada günah işleniyorsa sen orada durmayacaksın. Ha orada içki içilmiş sen oturmuşsun, ha kumar oynamış sen oturmuşsun. Oturmayacaksın. Çayını evinde iç. Sohbetini git evinde yap. Orada kumar oynanıldığı halde sen orada duruyorsan aynı sanki kumar oynamış gibi günah alıyorsun. Hiç fark yok. Orada durmayacaksın. Orada durduğun zaman o insanlara şevk geliyor. Duyun bakın ben kazandım. Hırsıyla daha da hırçınlaşıyor o adam. O masada daha da hırçınlaşıyor. Birbirinin evini yıkmak için. Ha çay, ha bir lira, ha yüz bin lira masaya koymuşsun. Hiç fark yok. Haram haramdır.
Oynayana kazanç veya zarar getiren her türlü şans oyunu kumardır. Haksız yere başkasının malını almak, bile bile ortaklaşa hırsızlık yapmaktır dedik. Kumar toplumsal bir felakettir. Biz bazen belki farkında değiliz. Ya ben görüyorum, çocuklar geliyor masanın başında izliyorlar. Sen bu çocuğa kötü örnek oluyorsun. Hocam sonra bizim köyümüz kötüleşti, bizim toplumumuz kötüleşti. Bu gidiş nereye? Hocam bu gidiş nereye? Bu gençler niye serserileşti? Sizin yüzünüzden. Siz sanki çok iyi bir miras bırakıyorsunuz da o çocuklar olgunlaşsın, güzel bir yere gelsinler. O çocuk büyüdüğünde sen partisine oynuyorsun, çayına oynuyorsun değil mi? Sen sigarasına oynuyorsun değil mi? O çocuk babasından sigara, çay öğrenmiş ama o para koyacak masaya. Ben babamdan daha kaliteliyim diyecek. Bak ne güzel bir miras bıraktın evladına, gördün mü? O yüzden değerli cemaat, çocuğa soruyorsun baba nerede? Kahvede kumar oynuyor. Olur mu? Niye babam namaz kılıyor demiyor? Çocuklara soruyoruz baban namaz kılıyor. Yok hocam ne namazı? Annesi bile kılmıyor. Ama çocuğu camiye gönderiyor. Çocuğun da, çocuktan da haberi yok. Camide mi, sigara mı içiyor? Çoğusunu görüyorum. Çocuklar niye camiye gidiyoruz diyor. Dışarıda sigara içmek için. Top oynamak için. Belki de bu bakkallardan bazen görüyoruz, belki bazen de görmüyoruz. Hırsızlık yapmak için. Annesinden babasından bunu öğrenmiş. Aile ne yapıyor? Toplumu bozuyor değerli cemaat. Orada top, kumar oynanıyorsa biz de bozuluyoruz. Elbet bir gün kapımıza da vuracak. Kapımıza vurmadan kendimize gelelim değerli cemaat. Kendimize gelelim. Bu kumar öyle bir kötü bir şeydir ki içki gibi alıştığın zaman bırakamıyorsun. Ve bu hırsla kimileri belki köyde yoktur. Kimileri sabaha kadar masa başında oturuyor. Niye? Onun verdiği hırsla sabaha kadar sandalyede oturuyor. Desen ki gel iki saat oturalım, oturamaz. İki dakika oturmaz seninle. Ama masa başında hastalıktır, sağlığı gitmiş yani, zamanı gitmiş, çocukları evde bekliyor, parası gidiyor, hiç umurunda bile değil. Namusu dahi giden insanlar var masa başında. Hatta kumarın verdiği hırsla namusunu satan insanlar var değerli cemaat. Bak ne kadar zor geliyor bize. Ya nasıl namusunu satan? Haşa kızını ortaya koyanlar var. Bize hocam çay, biz çay dedik sen namus diyorsun. Bak yavaş yavaş geliyor. Kumar nasıl başlanıyor? Hocam biz eğlencesine oynuyoruz. Değerli cemaat unutmayalım. Vallahi kaç gündür araştırıyorum. İzliyorum videolardan. Ve bakıyorum ki kumar oynayanlar hepsi diyor ki biz başta eğlencesine oynadık. Eğlencesine oynuyorduk. Çayına, sigarasına, arkadaşlar arasında eğlence olsun diye oynadık. Ve diyor namusumuz gitti. Ve diyor param bugün elimde olsaydı trilyonluk olurdum diyor. Bir serveti kumara yatırmış. İki senede, bir senede ilk başta bir lira kazanıyor. Arkadaşlar onu tebrik ediyor. Ertesi gün malı gidiyor. Allah muhafaza. Dini, ahlakı, sağlığı her şey gidiyor.
Dinini, namusunu, hatta milletini, toplumunu ayaklar altına alıyor bu kumarbazlar. Eğlencesine oynadı, kumarbaz olarak başımıza çıktı bu adam. E hani eğlencesineydi? Demek ki eğlencesine de kumar haramdır, olmaz. Yavaş yavaş oluyor. Dedik ki bir gün kazananlar başka bir gün kaybederler. Bunun lamıcımı yok kesinlikle. Ya kaldıracaksın. Oynamayacaksın. Zaten kurulan yerlerde onlar daha da büyük günah. Sebep olanlar daha da büyük günah. Sen kendi günahını alıyorsun, orada onu işletenler hepsinin günahı onların boynuna da geliyor. Kurmayacaksın. Hocam aç kalırız. Kim sana demiş aç kalırsın ya? Allah diyor ki ben senin rızkına kefilim. Sen diyorsun ki ben bunu kışın oynatmazsam aç kalırım. Aç kal. Fitil fitil burnundan gelecek bu mal. Sen haram bir malla hiçbir yere gelemezsin. Biz bunun şuurunda değiliz. Madem ki Müslümanız kendimize gelmemiz lazım. Bizim kızmamızın amacı, ayetleri görüyorsunuz, hadisi görüyorsunuz. Allah ve Resulü düşmandır bunlara. Estaizu billah. Maide suresi doksanıncı ayette. Ey iman edenler, içki, kumar, fal okları şeytan işi birer pisliktir. Bunlardan uzaklaşın ki kurtuluşa eresiniz. Bak nedir? İçki, kumar. Beraberdir. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru. İçki ile kumar beraber söylemiş. Fal okları, bunlar şüphesiz ki şeytan işi birer pisliktir. Sen bunlardan uzaklaşmadıkça benim imanım sağlamdır, ben Müslümanım, ben kul hakkı yememişim, o da kul hakkıdır. Sen hırsızlık yapıyorsun kumar yaparken. Kumar yaparken kul hakkı yiyorsun, sen farkında değil misin? Sen o adamın malını gasp ettin ya, ondan helallik istemedikçe sen cennete giremezsin. Kul hakkı yedin, kul hakkı diyoruz ya, hep bunu dile getiriyoruz ya, o masada sen kul hakkı da yiyorsun. Hırsızlık yapıyorsun, kumar işliyorsun, günah işliyorsun. Büyük günahlardandır değerli cemaat. Kendimize gelmemiz lazım. Kumarda kaybedilen parada çoluk çocuğunun, fakirlerin, yetimlerin, garibanların rızkı vardır. Sen bunun farkına varmadan Allah Celle Celaluhu o çocukların rızkını sana veriyor. Sen gidip kumara yatırıyorsun. Piyangoya yatırıyorsun. Birazdan ona da geleceğiz. Süper Toto'ya, bahise yatırıyorsun. Çayına oynuyoruz hocam. Olmaz. Haramdır. Kumar yaygınlaştıkça toplumsal zararlar artar. Çalışmanın yerini tembellik alır. İş hayatında verim düşer. Kumar beraberinde içki, yalancılık, hırsızlık, hırs, kin, intikam, nefret getirir. Kumar beraberinde bunları getiriyor. Kumar oynayıp da dinini satmayan, namusunu satmayan ben bir adama rastlamamışım. Göremezsiniz. Namusuna, dinine düşkün olan bir insan kumar başlarında ömrünü harcatmaz. Sağlığını harcatmaz. Zamanını boşa götürüyor.
Para veriyorsun, adam çalışmaya gelmez ama gidip parasını günaha veriyor. Çocukların rızkını oraya yatırıyor. Kesinlikle bunlardan uzaklaşmamız lazım. Sonunda para kazanılan veya kaybedilen zar oyunları, oyun kartları, piyango, süper toto loto, bahis, iddia, bütün şans oyunları başlangıçta yani bir eğlence olsa dahi oynasan o da haramdır. Kesinlikle. Sen para yatırıyorsun, artacağını ya da azalacağını düşünen bir şey de haramdır, kabul edilemez bir şeydir. Sonunda kumarbaz oluverir, karşımıza çıkarsın. Her şeyini kumarda kaybeden, nesi varsa satan ve kumara yatıran, bütün ömrü sefalet içerisinde geçen insanlara ne dedik? Başta eğlencesine oynadılar, sonra kumarbaz oldular. Bugün eğlencesine, yarın kumarbaz olarak karşımıza çıkıyorlar. Kur'an-ı Kerim'de aile bireylerinin zararlı kötü işlerden alıkoyması görevi aile reislerine verilmiştir. Aile reisleri çocukların üzerinde durması lazım. Ama bugünkü aile reisleri kendisi masa başında oturuyorsa o çocuğa nasıl ahlak dersi verecek? Nasıl din namus dersi verecek? Veremez ki. Çünkü çocuğundan bir habersizdir. Masa başında oturan bir baba çocuğu kahveye geldiğinde babasını masa başında gördüğünde ondan o örneği alır, o mirası alır. Ne alacak? Namazı mı alacak? Namaz kılmıyor ki. Küfürü alacak. Yalan dolanı hırsızlığı alacak. Dalavericiliği alacak. Nasıl milletin malını gasp edeceğini alacak. O çocuk çünkü babasında, annesinde onu görüyor. Tahrim suresinde Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Ey iman edenler, yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden kendinizi ve ailenizi koruyunuz, muhafaza ediniz. Hangimiz koruyor? Hiçbirimiz. Ateşin başında öyle melekler vardır ki Allah'ın emrine karşı gelmezler. Allah Celle Celaluhu ne görev verirlerse aynı şekilde yerine getirirler. Kendimize gelelim Müslümanlar. Madem ki Allah'ın kelamını duydum, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisini duydum, bu sohbeti duydum, İnşallah ve inşallah Allah'ın izniyle ben nefes alıyorum ya, tövbe edip bir daha bu kumara girmeyeceğim deyin. Piyango biletine gelelim. Yılbaşı yaklaşıyor. Hocam ben piyango bileti alacağım ama sen ben bilmiyorsun ben ne yapacağım bu bilete. Hocam ben kumar oynuyorum, ben süper toto, loto, bahis iddia oynuyorum ama sen bilmiyorsun benim niyetim nedir. Niyet kalptedir hocam, benim kalbim temizdir. Niyetin nedir? Hocam kazandığım zaman köyün yolunu yapacağım, cami yapacağım, fakirleri gözeteceğim, bilmem yetimlere bakacağım, sadaka vereceğim. Git lan oradan. Kimi kandırıyorsun? Kimi kandırıyorsun? Haşa! Allah'ın haram kıldığı bir şeyle sen Allah'a sadaka veriyorsan küfre kadar yolu var. Allah sana haram diyor, sen dalga geçer gibi ben kazanırsam bu haram parayı, bilet bana çıkarsa bilmem şuralara buralara harcayacağım. Allah'ın senin öyle bir sadakana ihtiyacı yok ki. Yetimlerin, fakirlerin senin öyle bir sadaka vermene ihtiyacı yok ki. Sen kendine gel Müslüman.
Kesinlikle piyango cebinde olanlar, piyango bileti alanlar değerli cemaat, gidin sobaya atın, yırtın. Allah'ın farzını çiğnemeyin. Allah'ın emrini çiğnemeyin. Yarın mahşerde cevap veremezsiniz. Piyango biletiyle camiye gelen insanlar var. Bahis kuponlarıyla camiye gelen insanlar var. Kendinize yazık ediyorsunuz. Yapmayın, etmeyin. Yırtın. Ya Rabbi deyin, senin rızan için yırttım deyin. Sonra Allah'a dönün, tövbe edin. Niye? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Bilet almak, kumar oynamak, yılbaşı hazırlıkları yapmak, yılbaşını kutlamak kime aittir? Kafirlere aittir. Müslümanlar ona benzerse o zaman peygamberi dediği gibi sen de onlardansın. Ne buyurun? Ben demiyorum, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim bir kavme benzerse o da onlardandır değerli cemaat. O bileti yırtın. Kendinize gelen Müslümanlar. Gavur adam, kafir adam, müşrik adam benim bayramıma karşı, kurban bayramıma karşı niye kurban kesiyorsunuz diyor. Ama ben gidip onun bayramını kutlayacağım. Adamın biri Türkiye'de çerez almaya gidiyor, yılbaşını kutlayacak. Hristiyan, Allah'a inancı yok. Kafir yani. Gidiyor ki kuyruk var. Direkt öne geçmeye çalışıyor. Biri hop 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 dur. Görmüyor musun sıra var burada. Niye kul hakkı yiyorsun? Ya ne kul hakkısı diyor. Siz Müslüman değil misiniz? Kul hakkından bahsediyorsunuz. Hem Müslümanız. Sizin ne işiniz var bu çerez sırasında? Yılbaşı hazırlıkları bize aittir. Ben sizin bayramınızı kutluyor muyum? Siz niye gelip bizim bayramımızı kutluyorsunuz diyor. Orada utananlar, iman sahibi, Allah'ın rahmeti kalbine giren insanlar oradan hemen ayrılıyorlar. Ama kalbi mühürlenmiş insanlar devam ediyor kuyruğa. Gavur adam benim bayramımı kutlamaz ama ben onun bayram hazırlıklarını yapıyorum. Silah patlatayım yılbaşında, havai fişek atayım, bilet alayım. Kendimizi heba ediyoruz değerli cemaat. Benim amacım burada Müslüman, Müslümanlara sesleniyoruz. Gayrimüslim'e söylemiyoruz. Hepimiz Müslümanız elhamdülillah. O yüzden ağır geliyorsa sohbetimiz, yani e, ağır gelsin bir zahmet, kendimize çeki düzen verip tövbe edip Allah'a dönelim. O biletleri yırtın bir zahmet. Az önce dedim ya, Nisa suresi yüz kırkıncı ayeti okuyacağım. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de niye kumar oynandığı zaman, iskambil kağıtlarıyla okey oynadığı zaman sen orada olursan sen de o günaha ortaksın dedik. Niye? Çünkü bu ayete göre. Yüce Allah hüküm indirmiştir diyor. Bak Kur'an-ı Kerim'de bu da ayettir. Hüküm indirmiştir. Niye indirmiş? Kısacası günah işleniyorsa orada, Allah'a karşı günah işleniyorsa, Allah ve Resulünün rızasına karşı muhalefet ediliyorsa, Allah'ın emri çiğneniyorsa sen orada kalma ey Müslüman diyor. Sen orada kaldığın zaman ya onlara nasihat et, baktın dinlemiyorlar, olmuyor, çık git oradan. Orada durduğun sürece rahmet melekleri aşağı indiğinde o kumarbazlara ve senin üzerine o rahmet aşağı inmez. Allah'ın rahmeti akın akın yağmur gibi inse kumarbazların üzerine inmez. Niye? Çünkü Allah'a isyan ediyorlar o an. Allah'a isyan edilen bir yerde durmak da o günaha ortak olmaktır. Rabbim bizleri bu tür kötü huylardan muhafaza etsin.